Başkan Başdeğirmen kameralar karşısına geçti.
Yeni bir 5 yıl dönemimiz olursa ana maddeler halinde sizlerle 19 tane önemli projemizi paylaşacağım.
Yeni dönem projelerini kamuoyuyla paylaştı. Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, Meydan AVM'deki Kültür Merkezi'nde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Yeni dönem için hazırlanan 21 projeyi anlattı. Gölcük Tabiat Parkı'nı Isparta Belediyesi'ne kiralayarak büyük bir başarıya imza atan Başkan Başdeğirmen, Gölcük için hazırladıkları yeni projeyi paylaştı.
Belediyemiz bünyesine kazandırdığımız bu doğa harikasını kısa zamanda Isparta'nın yeni cazibe merkezi yapıyoruz. İçerisinde göl manzaralı kır düğün salonu, doğal yaşamı izleyeceğiniz gözlem kulesi, huzur dolu adımlar atacağınız yürüyüş ve koşu parkurları, 200 araç kapasiteli karavan alanı, mutluluğa pedal çevireceğiniz bisiklet parkurları, sadece kuş cıvıltılarını duyacağınız orman kütüphanesi, aileniz ve sevdiklerinizle vakit geçireceğiniz piknik alanlarıyla Gölcük yeniden hayat bulacak.
Vatandaşlarımız buradan çok rahatsızdı. Temizlik konusunda, tuvaletinden veya başka hizmetlerinden dolayı her şeyden öncesinde kapısındaki tabelada yazılı olan fiyatlarından dolayı halkımız çok bundan muzdaripti. Bizler de bunu işletmecisiyle anlaşarak Tabiat Parkları, bu Milli Parklar Genel Müdürü'yle beraber ortak istişareli anlaşarak biz burayı belediye olarak devraldık. Bundan sonra önümüzdeki dönemde Allah'ın izniyle burayı biz yönetiyoruz, biz kullanıyoruz, biz vatandaşımız hizmetini açıyoruz. Ve bunun dışında arka taraftaki elma bahçeleri biz geldiğimizde iade edilmiş. Bu elma bahçeleri bize üzerimizde olmamasına rağmen bugüne kadar 5 yıldır tüm bu da bakım her şeyini yaparak bugünlere getirdik. Orayı da istedik. İnşallah önümüzdeki günlerde o arka taraftaki büyük alanı da belediyemizin bünyesine kazandıracağız ve tüm halkımızın hizmetini burada en güzel şekilde hizmete sunmuş olacağız inşallah.
1002 sosyal konutu Isparta'ya kazandıran Şükrü Başdeğirmen, 6 Şubat depremi nedeniyle yarım kalan sosyal konut projelerine yeni dönemde de devam edecek. Yerleri belirlenen alanlara toplamda 4000 adet sosyal konut yapılacak.
Büyüyen Isparta hedefinde dev bir adım daha.
Kentsel dönüşüm projeleri. Isparta'ya yeni toplu konut sahaları açıyoruz. İhtiyaç sahibi aileleri konut sahibi yapmak için yıllardır uğraşılan arazileri Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile yapılan protokol çerçevesinde belediyemiz bünyesine kazandırdık. 3 farklı noktada bulunan ve yaklaşık 400 bin metrekareyi kapsayan yeni toplu konut sahaları Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından onaylandı. Çünür Rezerv Alanı 15 blok 840 daire 7 kat. Kayı Rezerv Alanı 12 blok 672 daire 7 kat. Aliköy Rezerv Alanı 25 blok 1400 daire 7 kat. Isparta'mıza hayırlı olsun.
Arkadaşlar bu alanlar Hazine Bakanlığı ile görüşülerek bizlere rezerv edilen alanlar. Nasip olursa önümüzdeki dönemde bu alanları kullanarak o yapıları ya TOKİ kanalıyla ya da Belmaş kanalıyla vatandaşlarımıza buluşturacağımız alanlardır. Ayrıca orada 1002 konut, ilk size söylediğim projelerinde biz hazırladık dediğimiz 1002 konut tamamen bitti. Altyapı, üst yapı hiçbir şey sıkıntısı kalmadı. Elektrikleri verildi. 13 Mart'ta anahtarlarını teslim ediyoruz vatandaşlarımıza. Bunların daha önce kurası çekilmişti. Yani herkes oradan 1002 kişi orada dairesi olduğunu biliyordu ama hangi kat, hangi daire, hangi blok olduğunu bilmiyordu. 13 Mart'ta da Ankara'dan gelecek heyetimizle beraber TOKİ Başkanlığı'nın başkanlığında çekilişler yapılarak herkesin numaraları tespit edilerek kendilerine teslim edilecek arkadaşlar. Hani diyorlar ya bir tane bile daha anahtar teslim edemediler diye. Bunu söylemek için insanların biraz ne yiyip ne içmesini ben merak ediyorum yani. Şimdi burada geçmiyorlar mı oradan acaba? Hiç mi görmüyorlar? Bitmiş binalara. Daha bir tane anahtar teslim edemedi derken ya bitmek üzere, eğer deprem olmasaydı 6 ay önce verilecekti. Deprem olunca buranın müteahhidini bırak orayı, oraya geldiler. Tamamen ekibiyle beraber burayı bıraktırıp deprem bölgesine götürdüler. İlk etapta 800 daire, ondan sonra 1100 daire, 2000 daire inşaat verdiler buranın müteahhidine. Buradan gitmek zorunda kaldı oraya. Ama bak bugün anahtarlarını teslim ediyoruz. Yani bunları söylerken sonra bakın bu çizimleri yaparken hep şöyle bir algı var. İşte belediye başkanının mimar olmasına gerek var mı bu çizimleri yaparken? Ve gerek olursa eğer diyelim belediye başkanı mimar, sadece kendi çizdiği kadar ufku var. Ama eğer sen mimar olmazsan egon düşük olur da tüm mimarlardan istifade edersen yüzlerce ufuk açılıyor.
Biz bunlardan kaybettik arkadaşlar. Ben biliyorum, ben çizerim, ben yaparım, ben ederim dendiği zaman ben, ben, ben derken bu yapılabilecek şeylerin hepsi bir önceki dönemde yapılabilecek şeylerdi. İşte 1002 konut. Daha bir tane dahi diyor, anahtar verileme diyor. Bunu iki tane aday söylüyor bunu. Acaba o 1002 konut dağıtılırken o anahtarlardan kaç tanesini göndereyim ben onlara merak ediyorum. Hizmet yapılırken takdir etmesini de bilmemiz lazım. Eğer ki aksama varsa eleştirmesini de bilmemiz lazım. 5 yılın 2,5 yılı çalıştık biz arkadaşlar. 5 yılın 2,5 yılı çalıştık. 15 yılla 2,5 yılı kıyaslayın. Ona göre herkes kararını versin.
Başkan Başdeğirmen'in önem verdiği projelerden biri de ulaşım. Kente yeni kavşak, alt ve üst geçitlerle otoparklar kazandırılacak. Böylelikle ulaşıma bir kez daha neşter vurulacak.
Isparta'da trafiğe neşter vuruyoruz. Ulaşım projelerimiz. Altı şeritli alt ve üst geçitlerle ulaşımda yepyeni bir dönem başlıyor. Yeni Otogar Kavşağı projesi. Şehirler arası otogara ulaşımı kolaylaştıracak, gidiş geliş altı şeritli üst geçit olarak planlanan yeni otogar kavşağı projemiz trafik akışında kesintisiz imkan sunacak. Kolçelik Köprülü Kavşağı projesi. Tıpkı otogar kavşağında olduğu gibi burada da şehrimizin trafik akışını hızlandıracak, 500 metre uzunluğunda 60 metre genişliğinde gidiş geliş 6 şeritli yeni bir alt geçit yapıyoruz. Şehir Hastanesi Kavşağı projesi. Bir diğer ulaşım projemiz de Şehir Hastanesi Kavşağı'nda hayat buluyor. Güvenli ve hızlı geçiş imkanı sağlayıp burada yaşanan trafik yoğunluğunu sona erdirecek proje kapsamında 400 metre uzunluğunda gidiş geliş 6 şeritli üst geçit yapıyoruz. Sadece bu kadar mı? Hayır. Bu güzergahta bulunan diş hastanesinin önüne iki kat döner kavşak yaparak hem Gül Küçük Sanayi Sitesi trafiğini rahatlatacağız, hem de 9 kilometre uzunluğundaki yeni çevre yolu projemiz olan Doğu Bulvarı hattı bağlantısını gerçekleştireceğiz. Ve otopark projelerimiz. Millet Bahçesi Tren Garı ve Şehir Hastanesi'ne gelen vatandaşlarımıza hizmet edecek 350 araç kapasiteli iki katlı yeraltı otoparkıyla birlikte Piri Mehmet Mahallesi Matbaalar Caddesi bölgesine 125 araç kapasiteli 5 katlı otopark inşa ediyoruz. Yeni ulaşım projelerimiz Isparta'mıza hayırlı olsun.
Biz şu anda biliyorsunuz subay lojmanların yanında 450 araçlık bir otopark yapıyoruz. Pir Mehmet Mahallesi'nde şu anda kullanılan eski ticaret odasının arkasında bir otopark alanı var. Binaların içinde. Oranın tamamının mülkiyetini satın aldık. Hepsini tek tek bazıları mahkemeye verdi. Mahkemeler sonlandı. Şu anda kendimize ait oldu. Oraya da 5 katlı bir otopark yaparak 150 ile 200 araç arasında bir aracı oraya koyacağız.
Isparta'ya tıpkı Kirazlıdere ve Andık gibi değer katacak çalışmalardan biri de Çünür Tepesi'ne yapılacak.
Isparta bizimle değişiyor, bizimle gelişiyor. Çünür Tepesi Projesi. Isparta'ya yepyeni bir cazibe merkezi daha kazandırıyoruz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Milli Emlak Genel Müdürlüğü oluruyla belediyemiz bünyesine kazandırdığımız Çünür Tepesi'ni kentin panoramik ve doğal seyir terası haline dönüştürüyoruz. 133 bin metrekarelik alanda Isparta'nın 12 ilçesinden ürünlerin yer alacağı yöresel pazar, yerel istihdamı ve hizmet kalitesini artıracak ticari birimler, gülün başkentine yakışan gül bahçeleri, doğanın güzelliklerini keşfedeceğiniz 400 metre uzunluğunda dağ kızağı, çocuklarımız için çocuk köyü, doğanın içinde 8 kilometreden oluşan yürüyüş ve koşu parkurları, doğal yaşamla iç içe, sakin ve huzurlu bir ortam sunacak olan Hobbit evleri, 32 bin metrekarelik alan üzerinde piknik alanı ve engelli vatandaşlarımız için tasarladığımız Engelsiz Park yapıyoruz. Kirazlıdere ve Andık'ta nasıl başardıysak Çünür'de de öyle başaracağız.
Yani 12 ay içerisinde gülleri görebileceğimiz bir hale getiriyoruz. Hani dışarıdan vatandaş geliyor, kışın geliyor, gül bittikten sonra geliyor. Nerede gül diyorlar? Isparta gülü. Biz orada 12 ay gülü yaşatabileceğimiz bir sera yapıyoruz. Ayrıca 133 bin metre alan hazineye aitti. Biz bunu pazarlık ederek bakanlıkla Isparta Belediyesi parasını ödeyerek satın aldı. Belediyemizin mülkiyetine geçti. Çünür Tepesi tamamen Isparta'mızın belediyesine ait. 133 bin metre aldığımızın dışında yaklaşık 120 bin metrede eteklerinde bizim yerimiz vardı. Toplamda 250 bin metrekare alan olan burayı inşallah önümüzdeki dönemde vatandaşımızın en güzel şekilde hizmetine sunmuş olacağız.
Projelerinin kopyala yapıştır olmadığına dikkat çeken Başkan Başdeğirmen, dileğimiz ve isteğimiz bu güzel projeleri şehrimize kazandırmaktır. Tüm hazırlıklarımız tamam, mazbatayı aldığımız gün startı veriyoruz diye konuştu.
Tabii ki bunlar Kolayla yapılan projeler değildi. Zaman isteyen, fikir, düşünce isteyen ve kabiliyet isteyen şeylerdi. Hiçbir tanesini kopyala yapıştır sistemiyle almadık. Her birini kendi ihtiyacımızı nasıl karşılayacağını düşünerekten yaptık. Ve tüm projelerimiz bizim proje etüt müdürlüğümüz tarafından yapıldı. Oradaki mimar mühendis arkadaşlarımız tarafından yapıldı. Biz göreve geldiğimizde belediyemizde proje etüt müdürlüğü diye bir müdürlük yoktu. Bizler o etüt müdürlüğünü kurduk. Biraz önce söylediğim gibi herkes her şeyi bilemez. Ama bilen kişilerle çalışmak çok önemlidir. Yani eğer ki bir belediye başkanı işte şundan olmalı, bundan olmalının daha ötesinde belediye başkanının ekibini iyi çalıştırabileceği bir kabiliyeti olması. Bizde ekip işi çok önemli. Ben buradan Proje Etüt Müdürlüğümüze teşekkür etmek istiyorum. Yasin Bey başkan yardımcımız bu işin başında. Gerçekten gece gündüz çok emek veriyor. Onun yanında çalışan arkadaşlarımızı hepsini takdirle karşılıyorum. Bugüne kadar yapmış olduğumuz her proje. Oradaki mesela Kirazlıdere projesinden tutun Andık projesine. Oradan tutun cam terası. Biz kendimiz çizdik. Her şeyi kendimiz çizdik. Onun için burada bu arkadaşlarımızın Isparta'mıza emeği çok fazla. Yasin Bey'in, Başkan Yardımcımız Yasin Bey'in nezdinde diğer arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İsteğimiz bizler bu konuda başarılı olup görevimize devam etmektir. Ve sizlerle paylaştığımız bu güzel projeleri de şehrimize kazandırmaktır. Bunların tüm altyapıları, tüm çalışma faaliyetleri, tüm hazırlıklarımız Ankara ile bizim ekibimizin arasında yapılmıştır. Bunlar 2 yıla yakın zaman alan çalışmalardır. Şu anda her şey bitti. Allah'ın izniyle görev bize tevdi edilirse ertesi gün hemen, bir hafta 10 gün değil, mazbatayı aldığımız gün çalışılabilecek ve hemen start verip ihaleye çıkılabilecek işler bunlar.